Adamımız Selami Gürcan. Kendisine ait limited şirketi var. Görünürde mobilya ticareti yapıyor. Ama kamyonları her türlü yasa dışı malı taşıyor. Yeni işi çalıntı silah.
Bulgaristan'dan çaldıkları silahları gümrükten ayçiçek yağı diye geçirmişler. Sonra şoförü öldürmüşler.
İşe cinayet de karıştı demek ha? Arama faaliyetleri ne durumda Engin?
Bilinen tüm mekanlarına baskın verildi. Ama ne bir muhatap bulabildik ne de silahları.
Müdürüm bir detay yakaladık.
Nedir? Anlat hemen hadi.
Çatışmada yaralı ele geçenlerin cüzdanlarını yolladılar hastaneden.
Selami'nin adamları değil mi?
Evet abi. Hepsinden aynı mekana ait fişler çıktı. Hem de bir sürü. Belli ki adamların sürekli takıldığı mekan bu.
Neresiymiş o mekan?
Beyoğlu'nda bir kulüp, gece kulübü. Talimhanede bir yer.
Pek temiz bir mekana benzemiyor. Ama Selami'nin adamlar buranın müdavimi.
Yani özetlersek, bizi Selami'ye götürecek adamlar bu mekana takılıyor ha? O halde hedefimiz burası. Sizden bu kulübe müşteri gibi sızıp bilgi toplamanızı istiyorum. Cemal, Ezgi, arkadaşlarınıza da haber verin. Bu gece de mesaiye kalıyorsunuz. Tamam mı? Hadi.
Tamam baba.
Baş üstüne baba.